86 tane ilahiyat fakültesi vardır. 853 tane de İmam Hatip Okulu vardır. Ve bunlar yarım milyona yakın her sene mezun veriyor. Ve Diyanet İşleri Başkanlığı da 100 binden fazla camide irşatta bulunuyor görevlileri. Fakat ne oluyor? Ne hasıl oluyor? Sonuç ne? Sonuç şu. Bakıyoruz ki bu vaaz ve nasihatlerin, öğütlerin bir sonucu olmuyor. İşte örneğin Türkiye'de işte o Ziraat Odaları Genel Başkanı her zaman basında şey veriyor. Gıda maddelerini sayıyor. Yüzlerce gıda maddesine efendim işte şu katılıyor, bu katılıyor, şu katılıyor, bu katılıyor. Katkı maddeleri var yani. Peki ya bu kadar vaaz, bu kadar nasihat ve Peygamberimiz de diyor ki men gâşşe feleyse minna. Gıda maddelerine hile katan bizden değildir buyurmuştur. Nasıl oluyor peki? Bu vaazlar, bu nasihatler bu kadar nereye gidiyor?